Burada müthiş kapsamlı terimler kullanarak aklınızı karıştırmak istemiyorum. O yüzden en yalın ve berrak haliyle anksiyeteden bahsedeceğim. En genel tanımıyla anksiyete kaygılı olma halidir. Bazen mutluyken, bazen üzüntülüyken, bazen hiçbir şey yokken bile ansızın gelen misafir gibi kapınızı tıklatır ve siz içeri buyurmadan kendisini içeriye davet eder. Başınıza şöyle bir şey gelirse anksiyete düzeyiniz yükselir. Gündelik hayatınızda şunları yaparsanız anksiyetenizi azaltabilirsiniz. Şunları sürekli kendinize söylerseniz bu sizin anksiyetenize iyi gelecektir. Hatta beslenme şeklinizi şu hale getirirseniz bu sizi anksiyeteden koruyacaktır gibi cümleler, genel geçer tanımlar bizler için doğru değildir. Çünkü her şeyde olduğu gibi anksiyetede de kişisel farklılıklarımız oldukça önemlidir. Çünkü siz diğerleriyle, diğerleri de sizinle aynı kişi değil. Sizi siz yapan kişisel farklılıklarınız her olayda olduğu gibi patolojide de farklılıklar gösterir. Bu yüzden anksiyeteniz olduğunu düşünüyorsanız ve internete girip anksiyetemle nasıl mücadele ederim, bu durumda neler yapabilirim ya da anksiyete en genel tanımıyla nedir diye yaptığınız bir araştırmada her zaman için genel geçer kavramlar bulacaksınız. Ve bu noktada bana iyi gelen herhangi bir şey size iyi gelmeyebilir. Veyahut da sizde işe yarayan bir durum bir başkasında olduğu gibi işe yaramayabilir. İşte bu noktada kişisel farklılıkları gözeterek bir seans odasında bir uzman yardımıyla anksiyetenize baş edebilirsiniz. Peki bu anksiyete her zaman için sağlıksız, sorun, patolojik bir durum mudur? Yani bizlerin kullandığı gibi anksiyete bozukluğu durumu her zaman için var mıdır? Anksiyete genel tutumuyla sağlıksız bir durum gibi gözükse de aslında bizlerin yaşam mücadelemizi de gösterir. Çünkü yaşam anksiyetesi bizi olası tehditlerden korur. Örneğin dümdüz bir yolda yürürken bile ölmememizi, karşıdan gelen bir tehdide karşı kendimizi güvende tutmamızı, hatta vücudumuzun yürürkenki proporsiyonu bile aslında yaşam anksiyetemiz sayesindedir. Gündelik hayatta birçok duygu yaşarız. Hatta bugün nasılsın sorusuna çok fazla cevap veririz gün içerisindeyken. Bunun nedeni sağlıklı bir yaşantıda duygular sürekli inişli çıkışlıdır. Anksiyete ise bu inişli çıkışı etkileyen bir diğer faktördür sadece. Burada anksiyetenin sizin için sorun olup olmadığı ya da sizin hayatınızı etkileyip etkilemediği konusu veyahut da bir patoloji olma konusunda dikkat etmeniz gereken tek şey acaba bu durum ne kadar sürüyor, sıklığı ne şekilde ve sürekli devam eden bir halde mi? Ve en önemlisi ise sizi, sizin hayatınızı ve çevrenizi etkiliyor mu? İşte tam bu noktada, yani işlevsel olması konusunda size bir eksisi varsa bir uzmana başvurabilirsiniz. Seans odasına geldiğiniz andan itibaren anksiyete için hedefleriniz tamamen anksiyetenizi ortadan kaldırmak olmamalıdır. Daha demin de söylediğim gibi yaşam anksiyetesini tamamen ortadan kaldırdığınız durumda artık güvenli bir şekilde yaşayabilir halde olmazsınız. İçinde bulunduğunuz durumu artık fark ettiğinizde müdahale etmek için bir adım atmak gerekir. Çünkü unutmayın ki fark etmek değişmek demek değildir.